Merhaba diyelim harflere. A'dan Z'ye tanışalım mı seslerle? Eğlenerek öğrenelim okumayı ve yazmayı. Şimdi karşınızda O sesi. İşte bu bir O sesi. O diye okunur. Birlikte söyleyelim. O. Aferin çocuklar, tebrikler. Bu bir büyük O. Bu da küçük O. Şimdi bir oyun oynamaya ne dersiniz? O sesiyle başlayan görselleri birlikte bulalım. Sizce ayı O sesiyle mi başlıyor? A, Y. Hayır, ayı O sesiyle başlamıyor. Peki patlıcan O sesiyle mi başlıyor? Patlıcan. Hayır, patlıcan O sesiyle başlamıyor. O zaman otobüs O sesiyle mi başlıyor? Otobüs. Evet, doğru cevap. Otobüs O sesiyle başlıyor. Tebrikler çocuklar. Neydi sesimiz? O. Tekrar edelim. O. Şimdi O sesiyle başlayan kelimeler söyleyelim. Oğlak, oje, olta. Aferin çocuklar. O sesini öğrenmiş olduk. Şimdi karşınızda hmm sesi. Bu sesi çıkarmak için dudaklarımızı kapatıp hmm yapıyoruz. İşte bu bir hmm sesi. Hmm diye okunur. Birlikte söyleyelim. Hmm. Aferin çocuklar, tebrikler. Bu bir büyük hmm. Bu da küçük hmm. Şimdi bir oyun oynamaya ne dersiniz? Hmm sesiyle başlayan görselleri birlikte bulalım.
Sizce kelebek M sesiyle mi başlıyor? Kelebek. Hayır, kelebek M sesiyle başlamıyor. Peki köpek M sesiyle mi başlıyor? Köpek. Hayır, köpek M sesiyle başlamıyor. O zaman muz M sesiyle mi başlıyor? Muz. Evet, doğru cevap. Muz M sesiyle başlıyor. Tebrikler çocuklar. Neydi sesimiz? Hmm. Tekrar edelim. Hmm. Şimdi hmm sesiyle başlayan kelimeler söyleyelim. Maymun, motosiklet, masa. Aferin çocuklar. Hmm sesini öğrenmiş olduk. Şimdi karşınızda U sesi. İşte bu bir U sesi. U diye okunur. Birlikte söyleyelim. U. Aferin çocuklar. Tebrikler. Bu bir büyük U. Bu da küçük U. Şimdi bir oyun oynamaya ne dersiniz? U sesiyle başlayan görselleri birlikte bulalım. Sizce elma U sesiyle mi başlıyor? Elma. Hayır, elma U sesiyle başlamıyor. Peki, kedi U sesiyle mi başlıyor? Kedi. Hayır, kedi U sesiyle başlamıyor. O zaman uçak U sesiyle mi başlıyor? Uçak. Evet, doğru cevap. Uçak U sesiyle başlıyor. Tebrikler çocuklar. Neydi sesimiz? U. Tekrar edelim. U. Şimdi U sesiyle başlayan kelimeler söyleyelim. Uçurtma, Uğur böceği, U F O. Aferin çocuklar. U sesini öğrenmiş olduk. Şimdi karşınızda T sesi. Bu sesi çıkarmak için dişlerimizi birleştirip dudaklarımızı açarak T diyoruz. İşte bu bir T sesi.
T diye okunur. Birlikte söyleyelim. T. Aferin çocuklar, tebrikler. Bu bir büyük T. Bu da küçük T. Şimdi bir oyun oynamaya ne dersiniz? T sesiyle başlayan görselleri birlikte bulalım. Sizce ağaç T sesiyle mi başlıyor? A, ağaç. Hayır, ağaç T sesiyle başlamıyor. Peki saat T sesiyle mi başlıyor? Saat. Hayır, saat T sesiyle başlamıyor. O zaman timsah T sesiyle mi başlıyor? Timsah. Evet, doğru cevap. Timsah T sesiyle başlıyor. Tebrikler çocuklar. Neydi sesimiz? T. Tekrar edelim. T. Şimdi T sesiyle başlayan kelimeler söyleyelim. Top, tavşan, tren. Aferin çocuklar. T sesini öğrenmiş olduk. Şimdi karşınızda Ü sesi. İşte bu bir Ü sesi. Ü diye okunur. Birlikte söyleyelim. Ü. Aferin çocuklar, tebrikler. Bu bir büyük Ü. Bu da küçük Ü. Şimdi bir oyun oynamaya ne dersiniz? Ü sesiyle başlayan görselleri birlikte bulalım. Sizce ev Ü sesiyle mi başlıyor? Ev. Hayır, ev Ü sesiyle başlamıyor. Peki gemi Ü sesiyle mi başlıyor? Gemi. Hayır, gemi Ü sesiyle başlamıyor. O zaman ünlem Ü sesiyle mi başlıyor? Ünlem. Evet, doğru cevap. Ünlem Ü sesiyle başlıyor. Tebrikler çocuklar. Neydi sesimiz? Ü. Tekrar edelim. Ü. Şimdi Ü sesiyle başlayan kelimeler söyleyelim. Üzüm, Ütü, üçgen. Aferin çocuklar, Ü sesini öğrenmiş olduk. Şimdi karşınızda İ sesi. İşte bu bir İ sesi. İ diye okunur. Birlikte söyleyelim. İ. Bu bir büyük İ. Bu da küçük İ. Şimdi bir oyun oynamaya ne dersiniz? İ sesiyle başlayan görselleri birlikte bulalım. Sizce baykuş İ sesiyle mi başlıyor? Baykuş. Hayır, baykuş İ sesiyle başlamıyor. Peki pasta İ sesiyle mi başlıyor? Pasta. Hayır, pasta İ sesiyle başlamıyor. O zaman yumurta İ sesiyle mi başlıyor? Yumurta. Evet, doğru cevap. Yumurta İ sesiyle başlıyor. Tebrikler çocuklar. Neydi sesimiz? İ. Tekrar edelim. İ. Şimdi İ sesiyle başlayan kelimeler söyleyelim. Yıldız, yatak, yengeç. Aferin çocuklar, İ sesini öğrenmiş olduk. Bir sonraki seste görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayalım.